Bakın. Az öncesi bana saniyede bir gol atmıştı. 17 gol atmıştı. Resmini aldım. Yine aynısı çıktı. Bakın nasıl hızlı gol atıyor bakın. Saniyede gol atıyor bakın. Bakın görüyor musunuz? Onun şansını da gördünüz değil mi oyun açıkken? Bana o kadar hızlı gol atması imkansız arkadaşlar. Oyun böyle hile yapıyor. Bana bile müthiş fırsatlar vermesine rağmen ben o kadar hızlı gol atamıyorum. Adam 9 gol attı bak bana. Bir de hiç mükemmel fırsatı yok adamın. Hep temel fırsatı var. Bu hile değil de nedir? Bu hile değil de nedir? Bakın nasıl hızlı yetişemiyorum bile ya. Vallahi moralim o kadar bozuluyor ki sinirimden oynayamıyorum. Şuna bak, topu havaya diktim. Böyle bir saçmalık olur mu arkadaşlar ya? Bu ne ya? Bu adam hile kullanıyor ve şu an kayıt alıyorum. Yuh, 15 oldu. Az önce de bakın beni 17 gol atmıştı. 16-17 sürekli gol atıyor. Sanki top önünde böyle vuruyor vuruyor gol oluyor. Öyle bir durum yani. Şuna bakın arkadaşlar ya. 18. Ya bu mümkün mü arkadaşlar? Bu adam hile yapıyor. Bakın rakibin fırsatlarına bakın. Temel fırsatları ne kadar az. Benim iyi fırsatlarıma bakın. Yani bu nasıl oluyor arkadaşlar ya? Allah aşkına biri bana bunu anlatsın ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Bu adam hile yapmıyorsa yani ben bu oyunu bilmiyorum demektir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Vallahi merak ettim.